Burası Cahiller Akademisi. Abone olursan kimseye çaktırmadan öğrenirsin. Yorum yazarsan biz de senden öğreniriz. Selam cahil dostlar. Bugün size modern dünyanın görünmez efendilerinden bahsedeceğim. Algoritmalar. Evet, hani şu akışınızı kaplayan, paranızı yemeyen ama zamanınızı sabah simidi gibi susam susam tüketen e, yaratıklar. Hikayemiz üç bölümden oluşuyor. Dikkat ekonomisi nedir? Toplumun algısını nasıl bozuyor ve biz bundan nasıl korunuruz? Çayınızı alın, başlıyoruz. Dikkat ekonomisi, senin sınırlı zihinsel enerjini kim daha çok ele geçirirse o kazanır demek. Eskiden ekonomik sistemler altın, petrol, emek üzerinden dönerdi. Bugün ekonomi bildirim sesiyle hoplayan kalp üzerinden işliyor. Platformlar sana sen kullanıcısın diyor. Ama gizli senaryoda sen ürünsün. Çünkü onların para kazandığı şey senin baktığın saniye. Bu yüzden algoritmalar kaliteli bilgi var mı diye sormaz. Kimi daha çok tutarım diye bakar. İnsan beyninin yeni olana, tehlikeli olana, tartışmalı olana kaydığını biliyorlar. Felaket geliyor başlığımı atın. Hoş geldin önerilere. Bugün biraz yalnız hissettim mi yazdın? Üzgün içerik yağmur gibi yağar. Kısacası algoritma senin duygusal iklimini hava durumu raporu gibi takip eder ve fırtına varsa mutlu olur. Bu da bizi işin karanlık tarafına getiriyor. Toplumun algısı çarpılıyor. Eskiden önemli olan şeyler uzmanlıkla ölçülürdü, şimdi durdurma etkisiyle. Bir içerik seni üç saniyede durduruyorsa, algoritma için fizik profesörünün yıllık emeğinden daha değerli olabilir. Şaka değil, tam anlamıyla dikkat enflasyonu yaşıyoruz. Görüntüler büyüyor, duygular büyüyor ama biz küçülüyoruz. Tarihin en trajik olaylarını bile kaydırarak içinden geçerken bile hissiz izleyebiliyoruz. Buna habituasyon deniyor. Beyin sürekli şoka maruz kalınca yeter ya, yine mi felaket demeye başlıyor. Bir nevi duygusal nasır. Öfke ve korku içerikleri özellikle parlıyor. Çünkü algoritma e, bu duyguların seni içeride tuttuğunu e, biliyor. Bu yüzden akışlarımız bir tür sanal kıyamet provası gibi. Kötü haber, acı haber, dehşet verici olaylar. Her gün, her saat, her dakika beyin bu yükü taşırken empati kasları yoruluyor. Bilimde buna compassion fatigue, yani şefkat yorgunluğu deniyor. Bir hemşirenin, bir savaş muhabirinin yaşadığı şey artık sıradan bir sosyal medya kullanıcısında görülüyor. Dünya gerçekliğinden kopuyoruz. Herkes kendi algoritmik evreninde yaşıyor. Ortak gerçeklik giderek eriyor. Birinin bu böyle oldu dediğine diğeri benim akışımda öyle değil diyebiliyor. Çünkü akışın kendisi kişiye özel bir gerçeklik. Bu ortamda nasıl korunacağız? Kıyamet mi geliyor? Yok yok. Panik yok. Zihinsel bir yağmurluk var. Onu giyiyoruz. Öncelikle beynin ritmini geri almak lazım. Sabah uyanınca yarım saat ekran yok. Beyne kendi atmosferini kurması için zaman veriyoruz. Bildirimlere gelince Hepsini kapatmak şart değil ama gereksizleri susturmak dünyanın en büyük huzur yatırımına dönüşüyor. Sonra geliyor küçük ama sihirli bir alışkanlık: Algoritmayı eğitmek. üç gün boyunca görmek istediğin içerikleri izleyip istemediklerinden ışık hızıyla kaçarsan akışın üç günde değiştiğini görürsün. Algoritma bir ejderha değil, beyninizin izlediği davranış defteri. Bir diğer koruma kalkanı da bilgi diyeti. Tıpkı yemek gibi bilgi de şekerli ve proteinli olanı var. Şeker bilgi: kısa videolar, abartılı başlıklar, ani duygular. Protein bilgi: uzun metinler, kitaplar, derin analizler. Günde sadece on dakika bile okusalar beyin kısa video modundan analiz moduna geçiyor. Bu dikkat kasını güçlendiriyor. Bir başka süper güç: duyguları fark etmek. Bir içerik seni kızdırdıysa, kıskandırdıysa, üzdüyse bir dur ve sor. Bu benim duygum mu yoksa algoritmanın el yapımı mı? Bu soru dijital hipnozu saniyesinde bozar. Gerçek hayattaki ilişkileri güçlendirmek de koruyucu etki yaratıyor. Çünkü yüz yüze bir sohbet, bir yürüyüş, bir kahve molası aklın ekran karşısında tükettiği bütün o eee, duygusal iniş çıkışlardan daha gerçek, daha kalıcı. Üreten biri olmak da zihni kurtarıyor. İçerik ürettiğinde pasif değil, aktif oluyorsun. Zihnin izleyici değil, yaratıcı konumuna geçiyor. Bu da algoritmanın seni esir almasını zorlaştırıyor. Sonuç olarak dijital dünya kötü değil, kontrolsüz dijital dünya kötü. Dikkat ekonomisi hepimizi görünmez bir pazarda satılan eee, dikkat paketlerine dönüştürmeye çalışıyor. Ama eee, oyunun kurallarını bilirsen elindeki en büyük kaynağı, zihnini geri alırsın. Zaten modern hayatta iki tür insan var: Algoritmanın rüzgarıyla savrulanlar ve kendi rüzgarını oluşturanlar. Hangisi olmak istediğini sen belirlersin.